Selamlar Ahkâm Masası'nın harika takipçileri ve sizler de hoş geldiniz takipçi olmayanlar. Orada abone ol yazan bir buton var ya, ona basacaksınız. Endişeye mahal yok, bedava. Yepyeni formatımıza hoş geldiniz. Bu serimizde ikonik bir diziden seçtiğimiz ikonik bir repliği alıp didik didik edeceğiz. Başlangıç için tercihim elbette her şey çok farklı olabilirdi. Aptal. Hayal kırıklığının, umutsuzluğun, mutsuzluğun ve karanlığın tek bir cümleye sığdırıldığı bu harika repliği konuşalım biraz. Bihter'in Behlül'den o kırgın vazgeçişinin sloganı olan bu cümleyi herhalde diziyi hiç izlememiş olanlar bile biliyordur. İlişkilerini izlerken hop oturup hop kalktığımız, yanlış olduğunu bilsek bile yakalanmasınlar diye dualar ettiğimiz Bihter ve Behlül'ün gerçek ayrılığı. O peki. O da çok kırıcıdır ama oradaki kırgın kabullenişten çok daha güçlü, çok daha anlamlı bir cümle bu bence. Bihter'i desteklemeyin, yine desteklemeyin. Yani nasıl destekleyelim ki zaten? Trajik olanın kendisini içine hapsettiği yalı olduğunu görmezden gelmeyin ama. Annesiyle savaşından yenik çıktığını unutmayın mesela. Adnan'la Firdevs'e inat evlendi ama Firdevs'e inat mutlu olamadı Bihter. Yanlış niyetle yaptığı evliliğin yanlış yollarına saptı. Bedeli de kendi ödedi. Kadının üstüne daha fazla gitmeyelim. Daha ne olsun istiyorsunuz? Eliyle yaşamına son verdi kız. Hani biraz olsun affedebilir miyiz? Bihter Ziyagil Adnan'la olamayan evliliğini ne yazık ki Behlül'le taçlandırdı. Mutsuzluğunun üzerine biraz daha mutsuzluk ekledi. Duygusal yükü, vicdan azabını çekerken tutkuyla, aşkla baş edemedi. Kıskançlık da menüye eklenince ruh sağlığını giderek yitirdi. Tutunacak bir şeyler arayıp bulamayan bir genç kadından söz ediyoruz. Hani bu da trajik değilse sizin için ne diyebilirim bilmiyorum. Behlül'ün duygusal roller coaster'ına binen Bihter tur bitip de inme vakti gelince biraz mızıkçılık yaptı. Bir hayal kurarak değil, bir aşkla değil, bir heyecan ya da hevesle değil, hırsla, intikam duygusuyla evlendi Bihter. Baştan yanlış, sonu başından belli. Bir heyecana, gerçekten aşka ihtiyacı olduğunu çok yanlış bir zaman, çok yanlış bir pozisyon içinde fark etti. Aşık olmak içinse en yanlış seçeneği değerlendirdi. Elbette aşk seçimlerimizle gelişen bir şey değil. İradenin, mantığın rafa kalktığı esrik bir halden söz ediyoruz. Sevilmemesi gereken birini sevdiğinizde jet hızıyla pişman olursunuz. Bunda hemfikiriz diye düşünüyorum. Hayal kırıklığı da büyük olur. Daha kötüsü Bihter sevilmemesi gereken birini sevip çok şey riske edip üstüne yarı yolda bırakılıyor. Hem şunu düşünün, birinden ayrılırsınız ve onu artık görmeyebilirsiniz. Bihter bunun bir ihtimal olmadığı bir dünyaya hapsolmuştu. Her şey çok farklı olabilirdi. Aptal Bihter'in ağıdı belki ama en çok da hayal kırıklığı. Bihter'in Behlül'e her şeye rağmen güvenmeye çalışmasının sonu. Yasak aşkın gerçek finali. Aşık olmaması gereken birine aşık olduğunu fark ettiği an. O yüzden özel, o yüzden ikonik, o yüzden Aşk-ı Memnu izlemeyenler için bile bir şeyler ifade ediyor. Bihter'le aynı yolu yürümezsiniz, tercih etmezsiniz, son derece karşısınızdır, olabilir. Ama hayal kırıklığını bilirsiniz değil mi? Hayatta bir kez her şey çok farklı olabilirdi, aptal durağında durmuşsunuzdur. Durmadınız mı?
Bir karakter, bir replik bölümümüzün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kısacık olacağını söylemiştim. Böyle konuşalım iyi olur dediğiniz replikler varsa yorumlara bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone değilsek abone olmayı unutmuyoruz tabii ki. Sıradaki videoya kadar hayatınızın aşkını bulduğunuza inandırılırsanız bir teyit edin, iyice bir bakın. Hayatınızın hayal kırıklığı da olabilir çünkü. Her şey çok farklı olabilirdi. Aptal. Ahkâm Masası sundu.